Hiçbir yere gitmiyorum. Ortaklıktan da çıkmıyorum İrfan.
İyi çıkma, al başına belayı. Saadet zinciri kurduk diyoruz sana İlay.
Ya kızım duymuyor musun? Şakası yok. Ya hapse girebiliriz diyoruz.
Benim de şakam yok Ege. Benim de şakam yok ya. Biz bu işi birlikte girdik.
İlay inat etme. Seni başka türlü koruyamayız. Ortaklıktan çıkacaksın. Evine gitme. Git nehirde kal, biz bir hal çaresi düşüneceğiz.
E, İlay ne olacak? Bak, Süleyman kızın peşine bırakmaz. Ben sana söyleyeyim de. Yani seninle ayrılığı bir kere daha kaldıramaz.
Kaldırır. Benim tanıdığım İlay gayet güzel kaldırır.
Ya arkadaş, ya sen nasıl bir adamsın ya? Ben anlayamıyorum ki. Sen şimdi niye bıraktın bu kızı? Ya niye peşinden gitmedin?
Ege sen beni tanımıyor musun ya? Ben kolay vazgeçer miyim? Uğraştım tabii, gittim peşinden. Şimdi beni konuşturma. Olay daha yeni olmuştu. Ben bunun peşinden gittim bir gün bara. Bir baktım o bu içmiş. Erkeklerle sarmaş dolaş falan. Bırak Allah aşkına ya. İlay ne olursa olsun başının çaresine bakar. Lütfen.
Ya canımın içi. Canım arkadaşım. Bak dur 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 dur.
Ege yap.
Ben ben sana çok içten, çok samimi bir soru sorabilir miyim?
Sor hadi.
Ya kafasız mısın? Ya insan bazen yani yara sarmak için de başkasıyla birlikte olabilir. Mutlu olmak için. Yani canının acısı dursun diye.
Ben olmam.
Eda. Ya bu kız tek başına mı yaptı bu çocuğu? Klonladı mı? Sen de koştun ona, ha? Teselli bulmak için.
Tamamdır, eyvallah. Zeynel aradı. Sevkiyat tamammış. Bu gece yapıyoruz.
Oh şükür. Sonunda iyi haber yani.
Ne oldu? Kötü haberde mi var?
Bizde kötü haber bitmez Süleyman Bey. Şuna bakın.
Ne işi var onun orada?
Vallahi belli ki bunların ortaklıkları bitmemiş. Göndermemiş İrfan. Aklınca nispet yapıyor bize.
Ben ona nispet nasıl yapılır göstereceğim. Az kaldı, az.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Neredesin be ortak?
Dün parasını çeken yatırımcılar var ya, onlarla konuştum. Hepsi geri dönüyorlar.
Vay, şahane haber. Hadi gel şu yeni yatırımcıların faiz oranlarını konuşalım.
Tamam, geliyorum. İyi misin?
İyiyim, sağ olun siz.
Sizi bizim olduk yine.
Biz hep sizli bizliyiz.
Günaydın.
Günaydın. Gel. Al.
Uğurlu kalemim bu.
Yok, bu o değil. Onu birine verdim. Ondan sonra zaten bütün işler ters gitti. Babil'i kurduk, sen hayatımın ortasında bomba gibi düştün falan. Öyle şeyler oldu yani.
Ben Babil'e senin için girdim İrfan. Senin için de çıkıyorum. Şunu imzalarken gözüme bakamıyordun.
Başıma bela olacağını biliyordum çünkü.
Ben seninle daha ilk tanıştığımızda başına bela alacağımı biliyordum.
Herkesin peşinden koştuğu, kendinden emin, küstah, şımarık, güzel bir genç kızdın işte o zaman.
Yapma ya. Sağ ol. Sen? Aa, istikbal vadeden asistansın diye dolaşıyordun ortalıklarda burnu beş karış havada. Kibrinden, yok efendim küçük dağları ben yarattım diye.
E madem bu kadar beğenmiyordun, yine de direnemedin ama ne haber?
Ha ben direnemedim. Sen direndin çünkü değil mi? Sen de direnemedin.
İlay hadi imzala şunu. İnsan gençken her şeyi zaten oyun zannediyor. Hadi.
Hatırlatırım, yeni orta yaş elli.
Beni genciz falan diye kandıramazsın. Hadi İlay.
Tamam bak haklı olabilirsin, bazı şeyler değişiyor. Evet belki yaşlanıyoruz ama bazı duygular, bazı hisler gözlerinin mavisi gibi değişmiyor hiç. Yaşlanmıyor.
Süleyman geliyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Ben sana ne dedim? Hakan'ı yolla demedim mi? Kalkmış bir de siteye fotoğrafını koymuşsun. Senin amacın ne ha?
Sana borcumuzu ödemeye çalışıyoruz Süleyman Bey. Başka ne maksadımız olacak ki? Al. Bak bu beş milyon.
Bir beş milyonumuz daha kaldı. Ondan sonra bizim hesap kapanıyor sizinle. Artık ondan sonra zaten Hakan'ı burada göremezsiniz.
Her türlü kapatacağız hesabını profesör, merak etme. Ama İlay ile Hakan aynı ofiste olmaz. Paranın kalanını nasıl bulursan bul. O ikisini bu şirkette bir daha bir arada görmek istemiyorum. Anladın?
Görmeyeceksin zaten Süleyman. Babil'den ayrıldım.
Ne?
Duydun, Babil'den ayrıldım.
İlay. İlay'ım bak ne yapıyorsan yapma. Buradan gidecek birisi varsa o Hakan, sen değilsin.
Süleyman sen başından beri zaten benim Babil'de olmamı istemiyordun. Şimdi ben kendi isteğimle ayrılıyorum. Daha ne istiyorsun? Sorun ne?
Sorun kendi kafana göre iş yapman, beni yok sayman. Kız, bağır, çağır, hepsini affederim. Ama sakın beni yok sayma.
Süleyman konuş.
Konuştuk ama sen anlamamışsın. Herkesin içinde beni düşürdüğün hale bak. Kendi kafana göre iş yapmak ne demek? Hayır, yok böyle bir şey.
Süleyman bana bağırma.
Yok. Sakin ol. Sakın, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Sakın delirme. Tamam, evet çok çirkin. Farkındayım yani bir kadına bağırıyor ama yani şu anda hele ofis ortamında aralarına giremeyiz.
Abi söz konusu İlay değil. Bir kadına böyle bağıramaz bu herif.
Süleyman yeter artık. Gerçekten yeter.
Sakın, sakın, sakın bir şey yapma. Hiç zamanı değil. Yalçın aşağıda. Bak en ufak bir hareketiyle hepimizin ipini çeker.
Abi nasıl bir cehennemin içine düştük biz? Nasıl kurtulacağız buradan? Bu kız nasıl kurtulacak Süleyman'dan?
Cevabını bildiğin soruları sorma.
Şimdi sizi arıyordum ben de.
Telefonu kırdım sinirden. Al şunu değiştirsin çocuklar, numaralar falan uçmasına.
Hallet şunu.
Ambarlı'da vaziyet nasıl?
Vallahi her şey yolunda diyorlar Süleyman Bey. Bu gümrükteki adamla da konuştum ben. Hava kararır kararmaz çıkarıyoruz malları depodan.
Hadi bakalım hayırlısı, Allah yardımcımız olsun. Bu gece bitirelim şu işi. O para bana her zamankinden daha çok lazım ha.
Hayırlı işler. Kalan eşyalarımı getirdiysen kapıya bırakabilirsin.
Ya kibrin ne kadar boş. Ağlamaktan şişmiş gözlerini saklayacak güneş gözlüğü yok İlay.
Ya bir şey söyleyeceğim, baksana bir. Biz seninle bir açık açık konuşalım mı Eda? Gerçekten böyle açık açık konuşalım. Ha? Evlendiğiniz günden beri beni kıskanıyorsun. Yorulmadın mı? Neden?
Tamam.
Madem açık konuşmak istiyorsun, konuşalım.
Evet.
İrfan seni sekiz yıl önce sildi İlay. Yollarınız ayrıldı. O aile kurmayı, çocuk yapmayı seçti. Sen de para için her şeyi yapmayı. Asıl sen beni kıskanıyorsun. Sen evlenemedin, ben evlendim. Bizim bir çocuğumuz oldu.
Yahu çocuktan, aileden bahseden kim? Bak sekiz sene diyorum. Koskoca sekiz sene. Adamın aklı hala bende. Kalbi hala bende. Hala bana aşık olduğu için ilk fırsatta seninle boşandı.
Sordun değil mi? Bu Babil ne dedin? Madem hala sana aşıktı, seni seviyordu. Neden saadet zincirine girmene izin verdi? İlay beni hala korumaya çalışıyor. Neden seni ateşe attı?
Sana baktığım zaman gerçekten artık kızmıyorum. Gerçekten kızmıyorum. Senin için üzülüyorum Eda. Bana yaptıklarını bırak, İrfan'a yaptıklarını bırak. Sen kendine neden bunu yapıyorsun ya? Ha?
Asla bilmediğin konularda ahkam kesme. Sen bir aileye sahip değilsin.
Senin gözlerine baktığımda aşk görmüyorum. Eda, hırs görüyorum, hırs. Anladın mı? Halbuki güzel kadınsın sen. Şans verseydin etrafındaki.
Aşkı senden mi öğreneceğim ben ya? Ha? Sen Süleyman'la aynı yatağa giriyorsun.
Sevilmek ne biliyorum en azından. Sen de bu kadar aptal olmasaydın, etrafına baksaydın, sen de bilebilirdin belki.
Silahınızı almam gerekiyor Süleyman Bey.
Ne demek lan? Bırak lan! Çekil lan! Bırak! Sen kimsin lan? Ulan sizin paranızı ben ödüyorum ben! Lan bana bak, yeminle var ya hepinizi gebertirim. Çekil lan! Çekil önümden! Kudret! Bu heriflerin benim kapımın önünde ne işi var ha?
Sana zaten kısıtlı tahammülüm var. Bunlarla mı harcayacaksın? Ha?
İlay nerede?
Söyleyeceğim. Çeyizime kaldırmayacağım da. Önce bir konuşalım. Otur, otur, otur.
Sana otuz beş yılımı verdim. otuz beş yıl sadakat, servet, itibar. Dört evlat. Dört. O zavallı hayvanın bir tane suçu vardı, o da beni çok sevmek. Sen ona kıydın ya. Oğluna ayırman gereken vakti, ilgiyi gittin o kadına harcadın. Kızlarını bir gün aramadın, yirmi dört saat o kadını aradın. Ya kızların, oğlun, ben, sen bize bir versen biz sana bin vermeye hazırdık. Ama sen ne yaptın? Muhabbetini gittin yanlış kapılarda harcadın. Bak sana Süleyman. Yazık.
Aşık oldum, ne yapayım? Utanacak, sıkılacak bir halim yok. Başka söyleyecek bir lafım da. Bu yaştan sonra başıma bu geldi. Neyine inanmıyorsun ha? İlay nerede?
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim de. Ama önce hele bir bil bakalım bu İlay kim? Senin böyle özene bözene seçtiğin, paralar harcadın. Sırf senden hatıra kalsın diye kendisine aldığın mücevherleri nakde çeviren kadın. Sen ona kalbini vermişken o seni sırtından hançerledi. Sevdanı, itibarını iki paralık etti. Bak uğruna aileni, servetini kaybettiğin kadın bu. Bak bak gel, gel yakından bak gel. Yazık sana Süleyman. Artık gidecek bir evin, sığınacak bir ailen bile yok.
Konumunu atarım telefonuna.
Yalçın! İrfan'ı bul bana, İrfan'ı. Sakın öldürme. Onu ben ellerimle öldüreceğim, anladın mı? İrfan'ı bul!
Yalçın, ne yapıyorsun abi sen?
Güzel.
Bak bir dakika, bizim seninle bir anlaşmamız var.
Hadi diyorum. Hadi.
Yalçın.
Hadi.
İndir şunu. Nereye gidiyoruz biz?
Yürü diyorum ya.
Yalçın sen bizden para aldın. Bak benim başıma bir şey gelirse sen de yanarsın.
Sen susacak mısın? Şu ucuz muhabbeti de bir kapat.
Sağ salim varmış değil mi?
Sesi iyi geliyordu. Seni bekliyormuş. Uskumru köy yolunun orada bir sapak varmış. Oradan sola dönünce.
Ben bakarım. Kilidi aç.
Vurma! Vururum. Yemin ederim vururum. Patlatırım beynini. Çek sağa. Çek sağa. Çek sağa. Söyle sağa çeksin.
Durdur arabayı.
Dağıtırım beyninizi.
Durdur arabayı, durdur.
Sıkarım ha. Çek dedim hadi. İn aşağı. Vurma. İn aşağı. Hadi.
Tamam. Bu yeni numarayı kaydet ama unutma, tamam mı? Kahve alacağım diye de uçağı kaçırma Nehir.
Check-in yaptırdım. Var daha, merak etme. İrfan abi geldi mi?
Yok, gelmedi daha. Gelmedi. Yemek yapayım dedim, Allah'tan dolap boş. <laughs>
İyi bari, senin yemeklerini yemek zorunda kalmayacak.
Aynen aynen.
İnşallah çok mutlu olursunuz abla.
Daha mutlu olmamıza var Nehir'cim. Daha çok sınavlardan geçeceğiz biz. Ama ben bu defa dersime çalıştım, niyetim ciddi. Bütün sınavlardan geçeceğim. Dur, geldi galiba. Öpüyorum seni. İyi yolculuklar bir tanem. Bay bay. Süleyman! Süleyman!
Gel buraya.
Süleyman!
Gel. Çek!
Süleyman! Süleyman ne yapıyorsun?
Sakın bana bakma.
Süleyman yapma Süleyman! Süleyman!
Sakın yüzüme bakma.
Süleyman! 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 Süleyman yapma Süleyman!
Bunu bana nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın ha?
Süleyman!
Ben hayatımda ilk defa kalbimi birine verdim be. O adam geldi. Sana dokundu. Şimdi ben sana ne yapayım ha? Söyle İlay. İlay'ım söyle ben şimdi sana ne yapayım ha?
Süleyman lütfen. Süleyman yapma ne olur. Süleyman yapma yalvarırım. Süleyman ölmek istemiyorum.
Süleyman yapma. Bak bunun geri dönüşü yok. İndir şunu konuşalım.
Konuş sen konuş profesör. Son lafını söyle bakalım.
Bak tek başıma gebermem, seni de beraber götürürüm. İndir silahını.
Süleyman ne olur yapma, indir silahını lütfen.
Kes sesini! Çok büyük hata yaptım profesör. Seni o ilk hatanda gebertmeliydim. Paramı çaldın, öldürmedim. Kadınıma bile göz diktim be.
Düşündüğün gibi değil. İndir silahını anlatayım.
Sana hiç aşık oldun mu diye sormuştum. Sen de oldum demiştin. Hem de dünyanın en güzel kadınına. Onun için ölecek, öldürecek kadar mı?
Ölecek kadar yandım.
İlay'a mı aşık oldun ha?
Süleyman yapma.
Onun için ölecek, öldürecek kadar mı aşıksın?
Süleyman yapma. İndir silahını konuşalım.
Yapma.
Çek tetiği İrfan. Çek tetiği vur beni. İlay'ı benden, beni de bu sevdadan kurtar.
Sen benim için mi öldüreceksin sevdiğin kadını? Senin düşmanın benim. Bırak İlay gitsin. Senin derdin benimle.
Kes sesini! Bu şerefsiz için mi beni bitirdin İlay? Ulan benim dağ gibi aşkım dururken senin için ölmeyi bile göze alamayan bu adam için mi beni sırtımdan bıçakladın ha? Seni kurtarmak için tetiğe bile basamayan bu korkak için mi ha?
Süleyman yapma bak ne olur, gerçekten sandığın gibi değil, düşündüğün gibi değil. Bak ben seni kızdırmak için yaptım İrfan'ı, ben yoldan çıkardım. Gerçekten sen bir anlık bir şeydi, lütfen yalvarıyorum yapma lütfen.
Süleyman Allah rızası için indir silahını. İndir konuşalım.
Sana dokundu İlay. Başka bir adam sana dokundu. Bırak! İlay! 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 İlay'ım! İlay'ım Allah'ım ben ne yaptım? İlay! Dokunma sakın!
Süleyman kendine gel. Kan kaybediyor. Hastaneye götürmemiz lazım.
Tamam, tamam, tamam yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş tamam. Gel, gel, gel. Allah'ım ben ne yaptım?
Sağ ol.
Nasıl oldu? Anlatacak halde misiniz? İyi değilseniz ben yarım saat sonra geleyim.
İyiyim. Ee, iyiyim. Ee, ya aslında kazayla e, oldu. Ben Süleyman silahını temizliyordu. Ee, ben de almak istedim elinden. Ee, sonra nasıl oldu anlamadık biz.
Süleyman sensin herhalde.
Evet.
Sen de ifadeni alacağım.
Tabii ki.
Amirim geliyor. Beni takip et.
Buyurun. Hemen dönerim.
Delirdin mi? Niye söylemedin?
Sus ve git. Kendini koru. Bak ikimizin de güvenliği için en doğrusu bu. Lütfen yalvarıyorum git.
Ne yapacağım? Seni burada Süleyman'a mı bırakacağım?
O bana bir şey yapamaz, görmedin mi? Bırak lütfen bak. Lütfen beni dinle. Bak Süleyman gerçekten bunun acısını senden çıkar. Ben ne yapıp edip onu ikna etmenin bu yolunu bulacağım. Lütfen. Lütfen gider misin?
Ege'ye yardım etmen lazım.
Vallahi hiçbir şey anlamadım Kudret Hanım. İrfan çıktı şimdi gidiyor. Süleyman Bey içeride. Kadını da en son sedyeye koyarlarken gördüm. Bir girip bakayım mı?
Ay yok yok girme girme, ben gelip kendi gözlerimle göreceğim. Ay çok şükür bu defa Süleyman o kadının hakkından geldi.
Tamam, o zaman görüşürüz. Teşekkür ederim.
İlay Hanım'ın dediğinden başka diyecek bir şeyim yok. Silah ruhsatlı benim üstüme. Kayıtlara bakarsanız görürsünüz. Benim de kim olduğuma bakın o esnada.
En azından bu gece kalsanız iyi olurdu.
Hayati tehlike yok dediniz. Evinde daha iyi bakarız. Merak etmeyin. Gözümü bir dakika bile üzerinden ayırmam.
Siz bilirsiniz. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olasın doktor bey.
Süleyman ne bu acele?
Acele değil. Ben kararımı çoktan verdim. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Olanları unutacağım. Bir daha konusu bile açılmayacak.
İrfan'a bir şey yapmayacaksın değil mi? Süleyman.
O adamın adını bir daha ağzına almayacaksın. Ona ne yapacağım onunla benim aramda. Anladın? Hadi.